Evet değerli izleyenlerimiz, Konya Meram'da kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şu anda yanımızda çok değerli bir hanımefendi bulunuyor. Ahsen Hanım bulunuyor. Bizler de kendilerine konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum.
Nasılsınız Ahsen Hanım?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Şimdi tabii ki buradaki faaliyetlerinize değineceğiz. Fakat öncesinde çok değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın.
Hı hı. Hı hı.
Kendinizden bahseder misiniz?
Benim adım Nur Ahsen Yılmaz. Ankara doğumluyum. 7 senedir de Konya'da ikamet ediyorum. Seviyorum Konya'yı. Bu şekilde.
Harika. O zaman biraz da firmanızdan bahsedelim.
Hı hı.
Aslında baktığımızda burası bir sağlık kabini değil mi?
Evet.
Peki bu sağlık kabini ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu? Açıkçası bu serüven nasıl başladı?
Bundan yaklaşık bir 4 sene önce Meram'ın yine başka bir bölgesinde hizmet veriyorduk. Oradaki kabinimizi kapatıp buraya gelmek zorunda kaldık resmi işlerle alakalı. Hastalarım sağ olsunlar bizleri çok sevdikleri için burada da yalnız bırakmadılar. Havzan Mahallesi'ndeydik. Şu an Lale Bahçe'ye taşındık. Bir 7 aydır da burada hizmet veriyoruz hastalarımıza.
Harika.
Hı hı.
Peki burada tam olarak ne tür faaliyetlerde bulunuyoruz? Danışanlarımıza, hastalarımıza neler sunuyoruz?
Şu şekilde, yani kısacası bütün hemşirelik hizmetleri sunuluyor diyebilirim. Enjeksiyon, serum takma, sonda takma, pansuman, yara bakımları yapıyoruz, evde sağlık hizmetleri sunuyoruz. Evden çıkamayan hastalarımıza, yaşlılarımıza hizmet sunuyoruz genel olarak. Yani mobil hizmetimiz de var, sadece kabin içerisinde değil. Bu şekilde, yani kısacası dediğim gibi bütün hemşirelik hizmetlerini burada sağlıyoruz.
Harika.
Peki biliyorsunuz ki sizin sektörünüz sağlık sektörü olduğu için hijyen oldukça önemli.
Hı hı.
Hijyeni nasıl sağlıyoruz Ahsen Hanım?
Kesinlikle. Biz sağlık hizmeti verdiğimiz için en önemli şey tabii ki de hijyen. Bunu da her hasta giriş çıkışında sedye örtülerimizi değiştirerek, içeriği havalandırarak ve sürekli hani temiz tutma çabasında olarak bu şekilde hijyenimizi sağlıyoruz. Onun dışında ayda 2 kere dezenfektan içinde arkadaşlarımız geliyor, yardımcı oluyorlar bize.
Hı hı.
Elimizden geldiğince hijyenik olmaya çalışıyoruz. Hastalarımız da bu yönden memnunlar zaten. Hani geri dönüşlerimiz de iyi.
Hı hı.
Bu şekilde.
Çok güzel. Peki sizler işinizi yaparken en çok hangi hususlara dikkat edersiniz?
Hasta memnuniyeti.
Hı hı.
Yani biz özel sektörde hemşirelik hizmeti verdiğimiz için bizim için en önemli şey hastanın memnun olması, buradan gerçekten tedavi alarak gitmesi, memnun kalarak gitmesi en çok hassas olduğumuz nokta bu. Yani kısaca hasta memnuniyeti diyelim.
Kesinlikle öyle. Peki hangi günlerde faaliyetteyiz? Saat kaç kaç aralığı?
Biz haftanın her günü sabah 9 gece 12'ye kadar buradayız. O şekilde hizmet veriyoruz.
Hı hı. Peki ekstrem bir durum olduğunda yine hastalarımıza yardımcı oluyor muyuz?
Hı hı. Kesinlikle. İşletmemizin telefon hattı var. Hani kapalı olsak bile, çok anormal bir durum olduğunda gelemesek bile hani hastalarımız bizi oradan arayıp o şekilde yine tedavilerini alabilirler.
Hı hı.
Yardımcı oluyoruz.
Harika. Yani 7/24 diyebilir miyiz o zaman sizler için?
Evet diyebiliriz aynen.
Kesinlikle öyle. Çünkü baktığımızda sağlıktan bahsediyoruz, değil mi?
Hı hı. Kesinlikle.
Ne zaman ne olacağı hiç belli olmuyor açıkçası.
Belli olmuyor. Biz de hastalarımızı mağdur etmek istemiyoruz açıkçası. Hizmet vermeye devam ediyoruz o şekilde.
Kesinlikle öyle. Peki baktığımızda oldukça fazla rakipleriniz mevcut.
Hı hı.
Yani şimdi şöyle, sağlık sektöründeyiz evet, ama rakip de diyebiliriz baktığımızda.
Evet.
Bu rakiplerden farklarınız nelerdir peki?
Biz sektöre girdiğimizden beri hani ismimizin gözde olduğu gibi gittiğimiz her konumunda gözdesi olduk zaten. Bu da şundan kaynaklı, en başta söylediğim gibi hastalarımız buradan güler yüzlü bir şekilde ayrılıyorlar, memnun bir şekilde ayrılıyorlar, teşekkürlerini ileterek ayrılıyorlar.
Bu bizim için yetiyor. Samimi sıcak bir ortamımız var. Burada hani çok böyle resmi hasta hemşire ilişkisi dışında aile gibiyiz biz hastalarımızla. Her şekilde yardımcı oluyoruz. Bundan kaynaklı olarak bizi diğerlerinden ayırıyor olabilir diyebilirim.
Kesinlikle öyle. Aslında baktığımızda dediğiniz gibi samimiyet çok önemli, değil mi?
Hı hı.
Çünkü insanlar aslında bu tarz alanlara gelince hafif bir çekingenlikle geliyorlar.
Kesinlikle.
Ve bunu engellemek için de buradaki samimiyet ve güler yüz hakikaten oldukça önemli.
Önemli.
Keza bizler de geldik gördük.
Evet.
Hakikaten öyle insanlarsınız.
Teşekkür ederiz.
Evet, peki biraz da sektörden bahsedelim.
Hı hı.
Sektörün artıları ve eksileri nelerdir?
Artıları şu şekilde, yani işinizi severseniz her şey artı oluyor sizin için.
Hı hı.
Biz de işimizi gerçekten severek, aşkla yapıyoruz.
Hı hı.
Benim annem de hemşire, bütün ailem sağlıkçı diyebilirim.
Evet.
Yani bu mesleğin içine doğdum ben.
Çok güzel.
O yüzden artıları sevdikten sonra her şey size artı gibi geliyor. Eksi olarak da hani çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok aslında. Bütün her işin bir eksisi vardır mutlaka. Diğer işlerden çok farklı bir eksisi olduğunu söyleyemeyeceğim o yüzden.
Hı hı. Evet, zaten baktığımızda burada eksileri de artıya çevirmek için aslında bulunuyoruz, değil mi?
Kesinlikle.
Çok güzel.
Aynen öyle.
Peki gelecekteki hedefleriniz nelerdir?
Gelecekte şu şekilde sağlık kabini olarak değil de artık poliklinik boyutuna taşımak istiyorum. Doktorlu bir şekilde hani daha fazla hastaya ulaşabilmek, daha fazla hizmet verebilmek istiyorum. Şu an için hedeflerimiz bu yönde.
Harika. Peki evde hizmetimizden de bahsedelim biraz.
Hı hı.
Telefon açtıklarında randevu mu oluşturmaları gerekiyor?
Yok, şu şekilde, eğer benim hani içeride bekleyen bir hastam yoksa, müsaitsem aradıkları zaman mesafeye göre 10-15 dakika içerisinde evlerinde olabiliyorum. Aslında şu zamanda baktığınızda ambulanstan daha hızlı bir şekilde <laughs> hizmet veriyoruz.
<laughs> Harika.
Öyle söyleyebilirim.
Çok güzel. Bizler de sizleri tebrik ediyoruz bu alanda.
Teşekkürler.
Peki Ahsen Hanım, özetle baktığımızda artık yavaştan toparlayacak olursak, hastalarınız, danışanlarınız ve çok değerli izleyenlerimiz sizleri neden tercih etmeli?
Çünkü dediğim gibi biz bulunduğumuz konumun gözdesiyiz. Sizlerin de gözdesi olmaya devam ediyoruz.
Harika. Biraz da lokasyonumuzdan bahsedelim. Tam olarak nerede bulunuyoruz?
Biz Kovanağzı Mahallesi Hatip Caddesi'ndeyiz. Karşı tarafımız Lale Bahçe, sol tarafımız Harmancık. Biraz daha aşağı inersek de Havzan Mahallesi'ne kadar hizmet alanımız geniş yani.
Harika. Zaten baktığımızda merkezi bir konumdayız, değil mi?
Evet. Hı hı.
Çok güzel. Peki sosyal medya hesaplarınızı almadan önce son olarak çok değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Her türlü ihtiyaçlarında, sağlık hizmetlerinde hiç çekinmeden, kararsız kalmadan, tereddüt etmeden bize ulaşabilirler.
Harika. Bir de sizlerden sosyal medya hesaplarınızı alalım o zaman.
Gözde Sağlık Kabini yazdıklarında Facebook ve Instagram üzerinden, Google hesabımızdan ulaşabilirler.
Harika. Zaten oralarda iletişim ve konum bilgileri mevcuttur, değil mi?
Evet, mevcut.
Harika. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz. Evet değerli izleyenlerimiz, Ahsen Hanım'ı tanıdık. Burada yaptıkları faaliyetleri kendilerinden dinledik. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Bizleri izlemeyi unutmayın.